Sonra düşmek. Çakılmak. Olmak. Güm. Sonra buradan yukarı çıkmak. Biz getirmek size neşe ve mutluluk.
Bu aslan düşen uçaktan mı söz ediyor?
Evet, biz sadece... Ben şey sanmıştım. Affedersin.
Yani siz parkın dışından mısınız?
Evet, çok uzaktan. Central Park hayvanat bahçesinde.
Kendini zorlama.
Ne oluyor burada? Bu curcuna da ne?
Dediklerine göre parkın dışından gelmişler.
Ha, bu imkansız. Parkın dışından sadece insanlar gelir.
Sizi tanıyor gibiyim. Daha önce karşılaştık mı?
Avcılardan nasıl sağ kurtuldunuz bakayım?
Ne? Avcı mı? Yok, biz avcı falan görmedik.
Sen ne bakıyorsun öyle?
Ben mi? Yok canım.
Bu su çukurunda daha fazla hayvana ihtiyacımız yok. Yani geldiğiniz yere ikileseniz çok iyi olur.
Konuşabileceğimiz bir müdür falan var mı burada? Halkla ilişkilerci falan.
Aa, anladım. Bana meydan okumaya geldin sen.
Ne? Hayır. Yok yok. Yok yok.
Ama durum öyle bir hal almaya başladı.
Bekle Zuba. Dur.
Ya dur be kadın, burada iş yaptığımı görmüyor musun?
Tamam tamam Zuba, bekle.
Durmuş işime Aman.
Aleki. Sen misin? Sen.
Yok hayır. Alex. X. Şey gibi. New York Knicks.
Zuba. Bak.
Aa, bu hep vardı. Veteriner kontrol etti aslında. Güzel bir doğum lekesi.
Leke.
Bu biraz tuhaflaştı. Ne oluyor ya?
Hayatım, oğlumuz geri döndü.
Ne?
Eve döndün.
<laughs> Oğlum. Baba? Anne, baba? Anne, baba? Anacığım, babacığım.
Evet, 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 evet.
Anne, babam. Annemi, babamı buldum.
Bebeğim yaşıyor.
Baba!
Oğlum! <laughs> Oğlum geri döndü.
Gördünüz mü? Oğlum yaşıyor. Bebeğim yaşıyor.
Aleki, evet. Kayıp oğul geri döndü. Bu harika ya.
Hani Zuba'dan nefret ediyordun.
Evet ediyorum. Ediyorum elbette. Ondan nefret ediyorum. Evet, Aleke'yi kullanacağım. Evet. Onu kullanıp Zuba'dan kesin olarak kurtulacağım.
Rahvan tüccarlar.
Açılın, yoldan çekilin, kaçılın, kaçılın, çekilin. Dur bak.
Yiyor.